Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Harry Potter e, çizeceğiz. Harry Potter'ın kendisini çizeceğiz arkadaşlar. Süper bir çizim yapacağım ve elimden geldiğince güzel yapacağım ve size de anlatacağım. Siz de benimle beraber çizimi yapabilirsiniz ve siz de öğrenebilirsiniz. Şu köşede görmüş olduğumuz Harry Potter'ı çizeceğiz. Çok şirin, çok hoşuma gitti. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İzleyin ve dinleyin. Lütfen e, dikkatli izleyelim. E, siz de benimle beraber çizim yapıp öğrenebilirsiniz. Çok kolay arkadaşlar. Sürekli arkadaşlar deme. <laughs> Tamam. <laughs> Şimdi başlıyoruz. Öncelikli olarak kafa kısmından başlayacağız. Çene kısmından. Çünkü çene kısmını kağıdımıza tam şekilde oturtturabilirsek diğer kısımlarda yerleştirebiliriz arkadaşlar. Önemli olan kafayı doğru şekilde orantılı çizmemiz. Diğer kısımlarını orantılayabilmemiz için bence en önce orayı çizmemiz gerekiyor. Kafasıyla diğer vücut kısmı yarı yarıya aslında. Yani şu şekilde orantılayabiliriz. Bakın bu şekilde bir çene çizdim. Çenesi. Arkadaşlar ara sıra yanlış çizim yapabilirsiniz. Buna takılmayın. Bakın ben burada küçük bir yanlışlık yaptım. Ama burayı saçını boyadığımız zaman yok edeceğiz. Burada görünmeyecek yani. Bundan dolayı bu tür çizimler yaparken kurşun kalem kullanıp silip tekrar çizebilirsiniz. Ama benim gibi tükenmez kalem ile çiziyorsanız boyama yaptığınız sırada oraları yok edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gözlüklerini çizeceğim. Gözlüklerini çizmeden önce ağzını çizmek istiyorum. Çünkü e, tam yerini belirlersek ağzın diğer kısımları daha kolay olacak.
Had a pig, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a Farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a dog, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere a. Old MacDonald had
Bakın arkadaşlar, çok kötü görünüyor değil mi? Güzel değil gibi ama şimdi boyayalım. Kafayı boyayalım, sonra çizmeye devam edeceğim ve nasıl olduğunu beraber görelim.
Old MacDonald had a farm,
Siyah kahverengi
and on his farm he
kullanacağım. Saçlar için kahverengi kullanıyorum.
here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some sheep, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old
Arkadaşlar bir de kaşlarını çizmeyi unutmuş, unutmuşuz. Onu direkt e, boyama kalemiyle çizeceğim. Şurada küçük bir kayma oldu ama ne yapalım? <laughs> Bu şekilde idare edeceğiz artık. <laughs> Saçın şu kısmını unutmuşuz arkadaşlar. Elimde ten rengi olmadığı için ten rengi boyayamıyorum.
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a pig, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a dog, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some ducks, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some sheep, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
Arkadaşlar elimizdeki kısıtlı imkanlardan dolayı renklerimiz çok fazla yok. Ten rengimiz yok mesela. Ten rengimiz olmadığı için yüzünü boyayamadım. Ama benzedi gibi sanki. <laughs> Birazcık ucundan. <laughs> Ucundan azıcık benzedi arkadaşlar. <laughs> Bu Harry Potter'ın kamyon çarpmış hali. Bu arkadaş da <laughs> Harry Potter, tanıştırayım. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Daha başka çizimler yapacağız. Belki daha güzel olacak onlar. Çünkü arkadaşlar bayağıdır çizim yapmıyoruz. Ellerimiz ne yapıyor? Unutuyor çizim yapmayı. Onun için daha çok çizim yapacağız ve daha güzel şeyler çizeceğiz. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Like yapmayı, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.